Ebeveyn panelinde video tercihlerini ayarlamak için düzenlemek istediğiniz çocuk kullanıcısını seçtikten sonra Video Management kısmına tıklayabilirsiniz. İlk karşılaştığınız ekran Browse ekranı olacaktır. Burada YouTube üzerinden gelen farklı içerikler mevcuttur. Buradan farklı videolara erişip çocuğunuzun ekranına video kayıtları yapabilir, kanallara abone olabilirsiniz. Çocuğunuzun kanallarını düzenlemek için Channels'a tıklayıp şu an erişebildiği tüm kanalları inceleyebilir, silebilir ve arama butonundan aramalar yaparak yeni kanallar ekleyebilirsiniz. Çocuğunuzun ana ekranında eriştiği videoları günlük izlemek için harika bir çözümümüz var. İstediğiniz videoları bir gün boyunca çocuk ana sayfasına pinleyebilirsiniz. Böylelikle çocuğunuz o gün ilk olarak sizin belirlediğiniz videolara erişir. Çocuğunuz farklı aramalar yaparak içeriği kötü, şiddet içeren ya da psikolojisini etkileyen videolara ulaşabilir. Kötü içeriklere ulaşmaması için Yubi Kids arama keywordlerini de kısıtlar. Bu özellik sayesinde çocuğunuzun arama yapacağı kelimeleri de seçebilirsiniz. Ayrıca izlenme süresi sayfasında çocuklarınızın kaç saat zaman geçireceğini ve kaç kez video izlemeye ara vereceğini sınırlayabilirsiniz. Bu sayfada çocuklarınızı dilediğiniz zaman video izlerken durdurabilir, onlara internet sorunu diyebilirsiniz. Şimdi aile zamanı.